İnsan ömrü boyunca nadiren sustuğu için pişman olur. Nadiren. Halbuki konuştuğu için pişmanlığı çok sıkça vakidir. Bunu mesleğimden biliyorum. Ben avukatlık yaptım ne de olsa. O anda bir laf vardı, söylemeseydi, yutsaydı bu kadar bela başına gelmeyecekti. Ne insanlar gördüm. Hapis yatan mı ararsınız? Kabre giren mi ararsınız? Hastaneye düşen mi ararsınız? Belalarla uğraşmak zorunda kalan mı? Düşman kazanan mı? Yutulan şeylerin en hayırlısı gazaptır buyuruyor efendim hadis-i şerifte.